Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Abone olduğunuz için teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, ve beğenileriniz için de aynı şekilde. Hem Türkiye'den hem Azerbaycan'dan hem Almanya'dan izleniyoruz. Ee, buradan herkese kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bugün on beş günlük e, enerji okuması yapacağız. Önümüzdeki on beş gün için e, beni neler bekliyor açılımı için e, niyet aldım. Tekamülünüze en uygun yanıtları almaya niyet ediyorum ve e, unutmadan söyleyeyim. E, genelde sonda söylüyorum, bazen unutuyorum, unuttuğumu fark ediyorum. O yüzden başında sonuna aklıma gelmişken söyleyeyim. E, burada duyduklarınızdan, burada gördüklerinizden çok daha güzelleri hayatınızda e, somut bir şekilde gerçek olsun diliyorum. Şimdiden tekamülünüze de en uygun yanıtlar olmasını niyet ediyorum. İlk defa izleyenler için kısa bir hatırlatma yapalım. on beş günlük enerji okumasını nasıl yapıyoruz aslında? E, astrolojik e, olarak doğum haritasındaki e, birincil evlerle birleştirerek bir okuma yapıyoruz. Yani ne demek? E, birinci ev, birincil evlerimiz bir, dört, yedi ve onuncu evlerimiz bizim aslında hayatımızın e, en önemli e, noktalarına işaret eden evler. Birinci ev yine bizim karakter evimiz. Yine çeki, yani kartlarla ilgili çekimleri yaparken de aktarıyor olacağım. Birinci ev bizim karakterimizi yansıttığımız ev. Buradaki on beş günde bizi neler bekliyor ile ilgili bir açılım alacağız. Dördüncü evimiz ev, yuva, aile konuları ile ilgili evimiz. Yedinci evimiz evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili olan evimiz. Ve onuncu evimiz de meslek evimiz. Tabii ki her birimizin doğum haritası birbirinden eşsiz, birbirinden farklı. Burada söylemek istediğimiz şey aslında bu ana konularla ilgili on beş gün içinde beni neler bekliyor gibi bir tarot rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Böyle dinleyebilirsiniz. Yani burcunuzdan bağımsız, çünkü bunları normalde haritalarınızda da bilmeyenler için söyleyelim. Bir yönetici gezegeni, bir burcu, işte buraya açı yapan yıldızlar, gezegenler, her biriyle açılarıyla birlikte okumak gerekir. Ama biz burada aslında burçlardan bağımsız bu ana ev konularıyla ilgili rehberlik almaya niyet ediyoruz. Böyle kısa mı uzun mu <laughs> bilmiyorum. Uzun bir açılım oldu sanırım. İlk defa denk gelenler için. Bugün deste seçti yapmayacağım. Tek deste üzerine ilerleyeceğiz. Ama önce her zaman olduğu gibi melek kartımızla başlayalım. Bakalım bize hangi melek eşlik edecek?
Bir tane spesifik almaya niyet ediyorum. Şu gelmek istedi. İçsel yolculuk, kendini keşfetme, kişisel gelişim ve yolculuk e, dedi. E, kişisel yolculuk ve gelişim dedi. Şöyle baş başucumuza koyalım. Başucumuz şurası olsun. Buraya koyalım. Evet, bakalım. Şimdi Venüs Retro, Merkür Retro'ya girecek önümüzdeki günlerde. Dolayısıyla aslında e, bizi çok <laughs> değişik zamanlar bekliyor. Retrolar biliyorsunuz üstünden geçmedir. E, bize aslında öğrenmemiz gereken derslerle ilgili çok güzel mesajlar verir. Tekrarını yaşadığımız döngülere, tekrarını yaşadığımız olaylara bu çerçevede, bu gözle e, bakmak gerekir. Bugün hem e, bir mum eşlik etsin istedim. Bu güneş ışığında ne gerek var diye düşünebilirsiniz. E, hem de pembe kuars e, taşını seçtim. Kendi değerimizi, kendi öz sevgimizi, öz değerimizi hatırlatması için özellikle koydum. Çünkü Venüs Retrosu biraz da e, bu temalarla ilişkili olacak. E, en çok bunu hatırlamaya ihtiyacınız olacak belki de. E, zaten bilenler hatırlamalarına gerek kalmadan yollarına devam edecektir. E, ama bilmeyenler için öyle bir e, enerjisi bu yayına aksın istedim. İhtiyacı olan kişilere ulaşacaktır. Evet, birinci evin temasıyla başlıyoruz. Açık geldi. Açık geldiyse aça aça gidelim. E, kapalı da atıyordum normalde. Birinci ev ne demiştik? Karakterimizi ortaya koyduğumuz ev. Burada özellikle küslüklerin bitmesi, yeniden verecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirmesi ve var olanı korumakla ilgili bir tema geldi genel enerjilerden. E, bu kendinize küs olduğunuz konularla da ilgili olabilir. Ya da birisine karşı, birilerine karşı küslüklerinizi bitirebilirsiniz ve e, örnek veriyorum, geçen haftalara kadar trip attığınız bir kişi vardı ya da birileri vardı. Artık e, trip atmadan ilerlediğiniz bir döngü olacak. Onun önümüzdeki on beş gün diyebiliriz. E, klasik tarot destesinden de kartlarımızı alalım. Yine tabii klasik tarotla birlikte okuyacağız. Evet, şöyle ikinci kartımızda açık gidiyorum arkadaşlar. Evet. Çok güzel. Evet, bir e, bu on beş günlük dilimde aslında e, hem zihninizde hem kalbinizde, hani her ikisi arasında kaldığınız, ikilemler yaşayacağınız, belki iki farklı yol, iki farklı e, seçimle ilerlemek isteyeceğiniz, belki aynı anda da e, götürebileceğiniz bir durum söz konusu olacak sizin için. E, ikisi aynı anda diyorum çünkü hem kupası hem değnek ası geldi. Aslında e, Duygularınızla birlikte bir şey başlatıyor olacaksınız. Bu çok istediğiniz bir şey olabilir. E, yeniden gelecek bir fırsatı değerlendiriyor olabilirsiniz. Ve burada gerçekten de e, ateş enerjisiyle de bunu başlatacağınızı görüyoruz. Çok böyle hani ikilem yaşadığınız konu mantık ve kalp arasında kaldığınız ama kalbinizden yana bir seçim yapıyor olabilirsiniz. Bazılarınız için böyle olacak. Ee, bazılarınız ise her ikisini de orta yolda buluşturarak bu fırsatı e, yeniden geldi madem deyip hani e, öyle değerlendiriyor olacak. E, size uyduğu gibi alabilirsiniz kendi hikayelerinize göre. Osho Zen Tarot destemizden de bir tane alalım unutmadan. Ee, yayının sonunda, videonun sonunda e, yine daha önce kullandığımız destelerden yüksek benliğinizden mesajlar ve evrenden mesajlar alarak kapatıyor olacağız. İnşallah unutmam. Evet, bu dönem özellikle e, sıradanlık sizin e, sihirli cümleniz olacak. Belki artık her şeyi olduğu gibi teslimiyette, olduğu haliyle, mükemmeliyetçilikten uzak, e, daha fresh, daha rahat enerjilerle yaşamaya e, ve bu kadar oluyor. Bu, bu sıradanlığıyla böyle güzel ve daha fazla müdahale etmeyeceğim. E, müdahaleyi kestiğiniz belki de e, bir enerjide olacaksınız. E, emin olun böylesi çok daha hayırlı olacak sizin için. Şimdi dördüncü evle ilgili e, enerjilerimizi alalım. Dördüncü evle ilgili ayın evreleri enerjinizi etkiliyor. Hayal kırıklığı, melankolik tavırlar, sezgilerin güçlenmesi dedi. Şimdi e, yayını ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama on dört Mart'ta bir e, ay tutulması gerçekleşecek. E, burada tabii e, yirmi sekiz Şubat'ta da bir e, ay döngüsünden geçtik. E, ayın evreleri sizi etkiliyor olabilir. E, tutulma tabii ki hepimizi böyle tutulmalar biliyorsunuz hayatımızda kadersel döngülere işaret edebiliyor. Bu noktada e, sizin için bir e, sezgilerinizin güçleneceği ile ilgili belki biraz e, ayın enerjilerinden etkilendiğiniz için melankolik bir e, hale bürünebilirsiniz. E, bu anlamda belki biraz inziva, biraz meditasyonla daha rahat bir enerjiyle, çok böyle hani sosyalleşmek ağır gelebilir size. Kendinizle baş başa kalıp daha rahat bir enerjide geçirebilirsiniz. Dördüncü ev, ev, yuva, aile konularıyla ilgili demiştik. E, yuvanızda e, belki sevdiğiniz ailenizle, aile dostlarınızla bir arada olmak iyi gelebilir. E, dışarı çıkmaktan ziyade.
Diyelim. Evet. Biraz daha, e, şakaya almak hayatı, biraz daha neşeli tarafından bakmak, biraz daha, e, gülüp geçmek. Tabii bu böyle üstünü örtmek, işte acınız varsa bu acıyı örtbas etmek değil burada kastımız. Biraz daha neşeli, biraz daha canlı, heyecanlı yaşamak, e, bu melankolik tavırdan sizi de dışarıya çıkarmak için, e, güzel bir enerji olacaktır. Bakalım tarot kartlarımız neler söyleyecek. Evet, e, merak etmeyin, bu dönem ım, araba kartı zaferle gelen bir sonuçtur sizin için. Ne için mücadele verdiyseniz aslında, e, onu kutluyor olacaksınız. E, burada, e, yuvada tılsım kralı, e, babanız, eşiniz, aileniz, sevgiliniz olabilir. <clears throat> Erkek olarak düşünmeyin. E, belki de gerçekten, e, istikrarlı, sağlam bir şekilde sizin, e, duruşunuzda olabilir. O şakacı tavırlarla belki o melankoliyi üstünüzden attığınızda, e, sezgilerinizin de güçlenmesiyle birlikte daha istikrarlı bir ilerleme ve, e, öyle bir enerjiyle açığa çıkabilirsiniz. Evet, bir süre belki de, e, bazı şeyleri askıya alarak, e, müdahale etmeyerek, e, dördüncü evle ilgili konularınız her neyse, örnek veriyorum çok taşınmak istiyorsunuzdur. Bunu biraz daha, e, askıya alabilirsiniz, biraz bekletebilirsiniz. E, burada biraz daha elim kolum bağlı deyip hareket etmek istemeyeceksiniz belki. Konu taşınmaksa belki biraz daha beklemeniz iyi gelebilir derken bir kartımız fırladı. Ve çok güzel bir kart fırladı. Tılsım dörtlüsüymüş. Tılsım dörtlüsü burada, evet, elim kolum bağlı, e, ve hani taşınmak istiyorsanız, yani taşınma örneğinden gittik ama farklı örnekler de olabilir. Burada biraz daha sahip olduklarınızı koruyacağınızı, e, en azından var olan, e, varlıklarınız, e, menkul, gayrimenkul, her neyse dördüncü evle ilgili olan maddi, manevi her türlü, e, varlıktan bahsediyorum. Onları daha çok, e, koruma üzerine ilerliyor olacağınızı, e, görüyoruz. Başka var mı burası için söylemek istediğiniz bir şey? Yok. Devam ediyorum. E, yedinci evimizle ilgili. Yedinci evle ilgili gelen enerjilerde ne gelecek bize bakalım. on beş gün için.
Evet. Olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaş, ancak o zaman istediğin şeye ulaşacaksın dedi. Evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili aklınızda negatif düşünceler, korku, kaygı besliyorsanız belki bu dönem böyle bir dönemin içinden geçiyorsunuz. Bunları aslında bunlardan uzaklaşmak sizi gerçekten istediğiniz şeye ulaştıracak diyor. Genel enerjilerdeki mesajımız bu şekildeydi. Bunu neyle daha kolay aşabilirsiniz? Öyle bir rehberlik alalım. Evet, bunların hepsi bir tecrübeydi ve tecrübe ettiğiniz konularla ilgili aslında korku, kaygı yaşamanıza gerek yok. Daha önce e, yaşadığınız deneyimler belki, daha önce nasıl yönettiyseniz, daha önce nasıl baş ettiyseniz aslında o kendi tecrübenizden e, yola çıkarak yine o olumsuz korku ve kaygılarınızdan uzaklaşabilirsiniz. E, daha önce zaten bunu yaşadıysanız ve korktuğunuzda ne oldu? E, ya da korkunuzu nasıl yendiniz? E, buralara bakarak aslında e, bu dönemi geçirebilirsiniz. E, korku, endişe, kaygı bize sadece gerçekten korku ve kaygı duyduğumuz konuları çağırıyor arkadaşlar. E, gözlerinizi kapattınız ve istediğiniz şeyle ilgili korku, kaygı mı duyuyorsunuz? E, orayı temizlemek, orayla ilgili e, sizi korkuya düşüren gerçek duyguyu, gerçek değeri, e, gerçek işareti görebilirseniz aslında e, bütün mesaj orada. Yani kaybetmek mi korkunuz, ölüm mü korkunuz ya da başka bir şey mi sizi e, kaygılandıran, e, etki edemediğiniz bir alan mı belki de. O zaman belki de işte birinci evde çıktığı gibi aslında teslimiyet enerjisiyle, daha sıradanlık enerjisiyle, mükemmeliyetçilikten uzak bir şekilde evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarla evini, ilgili evinizde de aynı enerjilerle açığa çıkabilirsiniz. Sonuçta burası sizin on beş gün için işte önemli olan evlerinizden yola çıkarak bir aktarımız. O yüzden hani ilk okuma kartlarında e, hesaba katarak yedinci evinizle ilgili de ilerleyebilirsiniz. Evet. Burada özellikle bağımlılık geliştirdiğiniz e, konular varsa, evlilik, ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili, e, iş ilişkisi olabilir, evliliğiniz olabilir, e, yine partnerinizle ilgili olabilir, ortaklığınızla ilgili olabilir, sizin bir ilişkiye karşı geliştirdiğiniz bir e, bağımlılık olabilir. Burada her ne korku, kaygı, endişe duyuyorsanız aslında bunu keşfedip bunu e, temizlemeniz bu on beş gün için e, çok önemli olacak diyebilirim.
Ya da bağımlılıkla ilgili e, çalışma yapmanız çok daha güzel olur. Evet, güzel seçimler gelecek. E, hem aşıklar kartı seçimlerimizi söyler hem de böyle e, karşılıklı e, duyduğunuz, e, karşılık aldığınız bir ilişkinin işaretidir. İkizler hava, ikizler grubunun kartıdır aynı zamanda e, hava elementi diyebiliriz. İkizler stelyumu güçlü birisi de olabilir karşınızdaki kişi. Çok güzel. Bir kart daha alalım. Şu gelmek istedi. Evet. Bu her kimse aslında biraz da yeni bir ilişki gibi. Retro dönemlerindeyiz. Yine geçmişten gelen birileri de olabilir ama çok böyle büyük büyük adımlarla da gelmeyecek. Geçmişinizden gelen birisi ise tabii hani bir iki kez düşünmek gerekebilir. Geçmişte yaptığınız aynı hataları tekrarlamamak adına siz durumu değerlendirip öyle ilerlersiniz. Aynı zamanda da güzel ufak da olsa başlangıçlar yapacağıyla ilgili yeni bir ilişki ise de bu. Başka var mı Rusya ile ilgili görmemiz, duymamız gereken mesaj? Evet. Bir tane daha kartımız var. Hatta iki tane gelmiş. Evet. Evet, bu e, her ne adım gelecekse aslında ilişkiyle ilgili, evlilikle daha romantik bir ilişki olduğunu düşündüm ama e, burada siz biraz daha sağlam adımlarla, e, daha kararlı görünüyorsunuz aslında İmparatoriçe olarak e, o enerjide olduğunuzu görüyorum. Bir prens enerjisi e, sizi doyurmayabilir. E, o yüzden kendi değerinizin farkında olarak ilerlemeniz, e, ne istediğinizi bilerek ilerlemeniz e, önerilir diyeyim. Kartların <laughs> genel mesajını da öyle vermiş olalım. Ya tekamülünüze en uygun şekilde ilerleyeceğinizi umuyorum. Evet, son olarak e, yedinci evi konuştuk. onuncu evimiz meslek, kariyer e, evimizde. Ruh eşi, alınacak dersler, güçlü aşk duygusu, aşk acısı, inişli çıkışlı bir ilişki. Biz şimdi onuncu ev için konuştuğumuz için özellikle ruh eşi tabii ki illa romantik bir ilişki olması gerekmiyor. Burada özellikle mesleğinizle ilgili size destek olabilecek bir e, bağlantıda olacağınız birilerinin olduğunu ve buradan alacağınız dertler, dersler olduğunu söylüyor. Tabii ki e, aşka da dönüşür mü? Dönüşebilir. Niye olmasın? Ya da zaten dönüşmüştür ama aslında ruh eşinizdir. O da olabilir. Bakalım e, Osho'dan ne gelecek burası ile ilgili.
Şu gelmek istedi. Evet, kesinlikle geçmiş yaşamlardan bağlantıda olduğunuz ve zaten bu dünya planı için de e, geçmiş yaşamlardan sözleştiğiniz bir e, ilişki. Wow. Evet. Değnek dokuzlusuyla e, zaten bir sürü eylemle e, bu zamana kadar ilerlemiş bu ilişki, her neyse. E, karşılıklı e, mücadeleyi bitirmişsiniz ve sağlam e, başlatan enerjilerle, e, güzel eylemlerle gelmiş ve aslında e, meslek kariyer evinde sizin e, hak ettiğiniz değeri e, kazanabileceğiniz kazanabileceğinizi desteklemek adına da e, size e, böyle bir destek olması amacıyla da e, geliyor bu e, bağlantılı olduğunuz kişi ve e, çok güzel sözleşmeler yapıyor olacaksınız bu on beş gün içinde. E, çok güzel. Tılsım onlusu, e, şu kuars taşımız <laughs> güzel çalıştı, pembe kuars. Öz değerinizin farkında olduğunuz ve e, güvenli, istikrarlı bir şekilde kendi değerinize uygun bir şekilde e, sözleşmeler yapıyor olacaksınız. Anlaşma olur, sözleşme olur, yeni bir iş başlangıcı olabilir, yeni bir eğitim olur. Sizin yine değerinize değer katacak bir eğitim başlangıcı yapmış olabilirsiniz, yapıyor olabilirsiniz. E, ve geçmiş yaşamlardan e, ruhsal olarak e, sözleşmeniz olan kişilerden de destek alarak ilerliyor olacaksınız. E, çok güzeldi. Şimdi e, unutmadım ama önce Şaman destesinden bir kart alacağım. E, siz sevgili e, arkadaşlarım, dostlarım için, bu videoyu izleyen tüm e, tüm ruhlar için diyeyim. E, Şaman destemizden tekamülümüze en uygun yanıtları almak için bir kart alıyor olacağım. Kozmik Rahim, ilahi dişi çok güzel geldi. Ee, bu arada e, sekiz Mart Kadınlar Günümüzü, Emekçi Kadınlar Günümüzde e, kutlayayım. Yayına geçerken e, söyleyecektim ama atladım. Şimdi ilahi dişi gelmişken, Kozmik Rahim gelmişken e, tekrar unuttuğum mesajı hatırlamış oldum. Evet. Değeri gördük, İmparatoriçeyi gördük, tılsım onlusuyla ne kadar değerli olduğumuzu hatırladık. Kupasıyla kendi değerimizin farkına vararak, duygularımızı yöneterek aslında nasıl açığa çıkacağımızı gördük. Ve altı numaralı kart bir tamamlanma kartıdır. Yakın dönemde çok böyle e, Dönüşüm, değişimi, dönüşümü ve mücadele alanlarını, kaosu, belki fırtınayı aslında geride bıraktınız. E, ve şimdi aslında yaratıcılığınızla, o ilahi dişiliğinizle e, açığa çıkıyorsunuz. O yüzden e, kadınlığınızı, rahim, rahminizi e, kutsayın ve onurlandırın hala yapmadıysanız. Ve bunu başkasından beklemeden e, lütfen yapın. E, önce biz, e, sonra o kutlamalar etraftan da gelecektir. Endişelenmeyin. E, kartın çok öz bir mesajı var. İzninizle okumak istiyorum. E, tüm mesajın detayları aksın istiyorum. Özet geçip yarım e, bir şey aktarmak istemem. Kozmik Rahim güzel, yeni bir benlik doğurma sürecinde olduğunuzu hatırlatıyor. Henüz bunun ne veya kim olduğunu bilmiyorsunuz. Fakat onun yaşam, sevgi, tutku ve ruh dolu olduğunu biliyorsunuz. O somutlaşmış sevgiyle dolu ve ilahi varlıktan aldığı yaşam kıvılcımıyla tutuşmuş sizin mükemmel ifadesidir. Eğer son zamanlarda zor bir dönem geçirdiyseniz, kendinizi kupkuru ve atıl ya da kaybolmuş ve desteksiz hissettiyseniz bu artık değişiyor. Birçok fikir ilginizi çekerken yeniden ilham aldığınızı hissedeceksiniz. Merakınız uyanırken bütün yargıları bir kenara bırakarak bu canlanan yaratıcılığınızı güvenle ifade edebileceğinizi bilin. Şu anda hayatınızın en verimli döngüsündesiniz. Sezgileriniz güçlü, yüreğiniz sonuna kadar açık ve hayallerinize ve arzularınıza giden yoldaki her adıma görünmeyen alemlerdeki ilahi yardımcıların destek olduğunun farkındasınız. Ve son olarak yüksek benliğinizden de mesajı alarak, çok güzel geldi gerçekten. Hoppa, bir mesajımız geldi. Evet, hayat hikayenizde yeni bir bölüm başlıyor. Ee, bir bölüm bitirdiniz ve hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar götürün. Görün. Çok güzel. Ee, çok senkronize geldi tüm desteler. Başka var mı yüksek benliğinizden mesaj? Var gibi hissediyorum. Evet, başka yok arkadaşlar. Evrenden mesajlarımızı alalım. Evet, konuş Allah'ım benimle konuş. Hayatını köklerine kadar incele ve sana zarar veren her şeyi bırak dedi. Bağımlılığın üstüne bırakıyorum arkadaşlar. Her ne bağımlılığınız varsa size zarar veren, sizi geride tutan, sizi aşağı çeken onları bir şekilde e, hayatınızdan uzaklaştırın. E, umarım kolaylıkla ve sevgiyle olur. Başka mesajımız var mı? Evet, bir tane daha geldi. Şu anda yapım aşamasındasın. Sabırlı ol dedi. Başka var mı? Hoppa, İki mesajımız daha var. Hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrarlanır, ders çıkar dedi. İki değil üçmüş. Sahte umutlara dikkat et dedi. Boş bir tuval, tuvalden korkma, o tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan. Şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor dedi. Ve bırak, yani gerçekten bırak, ufukta çok daha iyi bir şey var dedi. Bakımımız bu şekildeydi. Hepinize e, şifa olsun diliyorum. Burada duyduğunuz, burada gördüğünüz e, birçok mesajdan çok daha güzelleri sizinle olsun. Tekamülünüze en uygun yanıtlar olmasına niyet ettim. Umarım öyle olur. E, yorumlarda e, geri bildirimlerinizi de paylaşırsanız çok mutlu olurum. E, beğenip abone olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a, Almanya'ya, Türkiye'ye selamlar. Hoşça kalın.